Biber bitkisinin budanması çok önemli. İstenen şey bitkinin sağlıklı kökleri ve gövdesi olması ve bize mümkün olduğu kadar çok biber sağlaması. Biber budanmazsa bitkinin dimdik yukarıya doğru gibi uzama eğilimi var. Ve bizim istediğimiz şey de bitkinin daha çok dallanıp budaklanması, daha çok yaprak vermesi ve sonunda bize biber vermesi. Şimdi budamak için yapılacak ilk şey şu. Biber tohumdan çıktığı zaman ilk çıkan yapraklara bebek yaprakları deniyor. Bu bitki bebek yaprakları düşmüş. Ve ondan sonra çıkan yapraklara gerçek yapraklar deniyor. Bu bitkinin en az altı ile sekiz tane arasında gerçek yaprağının olması lazım budanmadan önce. Şimdi bu bitkiyi budamak için şuradan kesiyoruz. Bu bitki çiçek vermeye başlamış ve şu anda sağlıklı, güçlü kökleri yok. Bu, bu çiçeği sağlaması için, kaldırması için gücü yok bir bitkinin. Biberler Carolina Reaper bitkisi, dünyanın en acı biberi. Bu bitkiye bakınca mesela bitki çiçek vermeye başlamış. Üstünde üç dört tane çiçek var. Bu çiçekler bibere dönüşürse bitkinin bu biberleri taşıyacak gücü yok. Gövdesi kuvvetli değil ve kökleri kuvvetli değil. Onun için çiçeklerin kesilmesi lazım. Bu işleme topping deniyor. Şuradan kesilince topping veya pruning deniyor.